Sizin bu kadar emeğiniz, bu kadar başarınız böyle çöpe atılacak bir konu değildir.
Peki efendim, Türk kelimesini çok kullanıyoruz. Türk, Türk, Türk. Bu ırkçılık mıdır? Bir.
Asla değil. Asla değil. Bakın Türk kelimesi bizim anayasamızın 66.
Hı.
maddesinde şöyle ifade edilir.
Evet.
Yani bunun ırktan ari bir ulus ki millet kimliğidir bu. Milletin adıdır. Milletin adıdır. Nedir biliyor musunuz? Milletin adı. Türk adı ve nasıl tarif edilir? Anayasamızın 66. maddesi. Der ki anayasamızın 66. maddesi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür.
Bu kadar.
Bu kadar. Yani TC kimlik kartın var mı? Türksün. Şimdi dün Malatya'da yabancı öğrenciler de var. Başka yerlerden gelmişler, Türkçe biliyorlar. Bazıları da evlenmişler. Siyahi.
Evet.
Siyahi. Siyahi Türk vatandaşı olmuşlar. Sordum. Dedim ki sen dedim bu konu açıldı. Sen dedim nesin dedim, ben Türk'üm dedi. Siyahi. Siyahi ben Türk'üm dedi.
Hı.
Neden Türksün? Çünkü ben artık Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım dedi.
Evet. <laughs> O bilinç var yani.
Yani şimdi bakın ya o bilinç var, dünyanın her tarafında var. Mesela bize tercüme hatasıdır bu. Sakın halkımız şunu sakın normalleştirmesin. Efendim Türkiye'li olsun. Neden?
Ah, ne demek Türk?
Ne demek? Amerikalı var çünkü niye Türkiye'li olmaz? Amerikalı yok, bu Türkçe'ye tercüme hatası.
Amerikan.
Türkçe'ye tercüme hatası. Amerika'da Amerikan var.
Hı hı.
Amerikalı yok, Türkçe'ye tercüme hatası. Mesela Yunanlı da Türkçe'ye tercüme hatasıdır. Çünkü Yunanlı demez Yunan kendine. Yunan der. Çinli, biz Türkçe'ye tercüme olarak Çinli tercüme ederiz. Çinli Çinliyim demez. Ben Chinese'im der, Çiniyim der. Hintli Türkçe'ye tercüme hatasıdır. Hintli Hintliyim demez. Hinduyum der.
Peki bu millet bilinci bizde hiç mi yoktu yoksa vardı da son dönemlerde bozuldu mu birileri tarafından?
Ya bakın eskiden bizim bu millet bilinci bizde kesinlikle vardı.
Evet.
Bizde hayır bir sorun yok bizde. Yani şimdi ben soruyorum, şimdi soruyorum, çok basit bir şekilde soruyorum. Kardeşim Türkiye'de nasıl bir savaş vardır? Kimle kim arasında savaş vardır? Barıştan bahsediyorsanız. Türk ve Kürt halkları bir savaşta mıdır? Öyle bir şey var mı?
Yok.
Bunlar halklar diyorlar ya. Bu millet parçalanmış, Türk Kürt diye parçalanmış da birbiriyle savaş halinde midir?
Evet. Değil.
Hayır. O zaman barış ne demek? Peki dahası ben soruyorum şimdi. Bir Kürt kökenli Türk vatandaşı, bir Kürt kökenli Türk vatandaşının yapamadığı ama Türk kökenli bir Türk'ün yaptığı ne vardır?
Araba mı alamaz? Bir yerden bir yere seyahat mi edemez? Hani mesela sen İstanbul'a gelemezsin. Öyle bir şey mi var?
Yok.
Sen İstanbul'dan ev alamazsın, Aydın'dan ev alamazsın diye bir şey mi var? Sen kız alıp veremezsin diye üniversite sınavında sen doğu kökenlisin, sen üniversitenin şu bölümlerine giremezsin diye bir şey mi var?
Aynen.
Sen asker olamazsın diye bir şey mi var? Amiral olamazsın diye bir şey mi var? Ben Elazığlıyım.
Evet.
Böyle bir şey mi var? Benim babam vali, idareci. Böyle bir şey mi var? Ya bu sorun nedir ya Allah aşkına ya? Aynı apartmanda hatta karı koca birisi, arkadaşım var benim Ortaköy'de, Ağrılı, karısı Kastamonulu.
Ha. Doğru.
Karısı Kastamonulu. Ve yani biz nereden niye böyle sorun üretiyoruz ya? Niye böyle sorun üretiyoruz? Sorun üretip de Türkiye'yi, Türk milletini halklara niye bölüyoruz? Ben size başka bir şey daha söyleyeyim.
Buyurun.
Mesela deniliyor ki daha eşitlikçi, daha adil, daha özgürlükçü bir anayasa talep ediyoruz. Çünkü bu anayasa özgürlükçü, demokrat, eşitlikçi değil. Şimdi <laughs> anayasaya nasıl bir madde koyalım mesela? Şöyle bir madde koyalım desek. Din, dil, ırk ayrımı olmadan, soy ayrımı olmadan herkes kanun önünde eşit olsun, hiç kimse arasında ayrım yapılmasın desek nasıl olur?
Evet.
En uygun şekil bu olmaz mı? Bir anayasada böyle bir madde eklenmesi, anayasal garanti altına alınması.
Öyle.
Öyle değil mi? Anayasaya da herkes uymak mecburiyetinde. Uymayan varsa şikayet ederler. Anayasayı ihlalden en ağır cezayı alır. Var zaten. Var zaten. Anayasanın 10.
Şimdi, anayasa var da şimdi ben zaten sözlerinizin başında şu paylaşımları da size eleştirirken notumu aldım.
maddesi var.
Terörle mücadelede devletin tüm kurumları aynı ortak hassasiyette hareket ediyor mu? Ben yıllarca bir vatandaş olarak Anayasa Mahkemesi'nden bir karar bekledim. Bir vatandaş olarak. Anayasa Mahkemesi'nin önünde binlerce sayfalık bir dosya var. Binlerce sayfalık. Şimdi her ne kadar CHP bazı belediye başkan adaylarının, belediye başkanlarının görevden alınıp yerine kayyum atanmasını eleştirse de o belediye başkanlarına, hatta milletvekillerine varıncaya kadar bunların Kandil tarafından belirlendiği de ortada. Buna dair binlerce belge var, kanıt var. Bu ülkenin savcısı hazırlamış, Anayasa Mahkemesi'nin önünde o dosya bekledikçe bekledi, durdukça durdu. Yani bu yüzden soruyorum. Yani bu paylaşımı gördük, eleştirdik, bazı noktalara dikkat çektik. Türkiye'deki tüm devlet kurumlarının aynı ortak hassasiyette hareket edip etmediği konusunda ne düşünüyorsunuz efendim? Askerimden şüphem yok, jandarmamdan, emniyetimden şüphem yok benim.
Şimdi ben bunun ötesinde bakın şimdi bir savcı çıksa Bunlara dese ki daha önceki gibi, geçen sene yaptıkları gibi. Sen bu terörist başına nasıl sayın dersin? Diyarbakır'a nasıl Ahmet dersin? Meydana da nasıl Şeyh Said dersin diye bir soruşturma açsa acaba o savcının başına ne gelir şu anda? Şimdi bu tutarsızlık.
Bugünlerde savcılara parmak sallamak, tehdit etmek moda.
Ya bak ama şimdi bunu yapsa ben şimdi mesela böyle konuşuyorum ya. Bana ne diyecekler şimdi? Bana ne? Süreci baltalıyorsun. Hangi süreç kardeşim?
Var ama öyle mesajlar da.
Tabii süreci baltalıyor.
<laughs>
Ne süreci kardeşim? Ne süreci ya? Ne süreci? Ya böyle süreç mi?
Siz zaten bitmekte olan bir terörün
Peki ben soruyorum şimdi. Şimdi savcı, vallahi savcıya soruşturma açarlar.